Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere ilk videomu tanıtıyorum. Okuduğunuz üzere nasıl YouTube profil fotoğrafı yapılır onu öğreteceğim size. Aranızda bunu çoğu kişi biliyor olabilir ama ben yine de bilmeyenler için bir fayda sağlamak istedim. Hemen geçelim. Şimdi buraya Google Plus yazacaksınız. Hemen tıklıyorsunuz. Evet. Şimdi burada ben zaten bir profil oluşturduğum için kendime, benim profilim var ama genelde sizde profil olmaz. Yani bunu mesela bir kaldırayım, yapayım, belki sonra anlamadığınız bir şey olabilir. Evet. Tamam. Şimdi profil fotoğrafı ekle. Hemen ben bilgisayardan yapıyorum. Direkt böyle. Fotoğraf yükleniyor diyor. Evet, buradan büyüklüğünü ayarlıyorsunuz. Şöyle. Ve süper. Tamamlandı. Evet. Sayfayı yenileyelim. İnşallah size bir faydam olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.